Yeri.
Yanlışlıkla gösterirsin falan filan.
Evet. Yok, yok, yüzümüzü göstermeyeceğiz tabii ki de.
Dur. Aa, bildirimi gelmedi bana, bildirimi gelmedi bana.
Şu an canlı sohbeti açtım. Oradan yazabilirsiniz sorularınızı. Bir şeyler bir şeyler yazın işte.
Bir dakika, bildirim gelmesini bekliyorum.
Yazın.
Niye bildirim gelmedi?
Evet, şu an yanımda kuzenim var. Merak ettiğiniz soruları yani sorun.
Benim benimle ilgili de sorabilirsin.
Heh. Evet, öyle de yaparız. Zaten etiketleyeceğim Nehir.
Ama yaşımı söylemem.
Ben seni etiketlemeyi unuttum.
Aa, başta etiketleseydin kanalı.
Aa, bir dakika, bir başlasam.
<laughs> Yok ya.
Sen de başlasana.
Benim bir gelir falan.
Sen de başla. İkisi aynı anda başlasın. Ama anlamsız olur değil mi öyle?
Evet.
Şimdi ikimiz aynı anda <laughs> garip olur.
Tek seninkine gel.
Aynen.
Tamam. Senin kanalın ismi neydi?
Evet. Arkadaşlar Facebook. <laughs> Benim de He.
<laughs> Ne? Kanalın ismi neydi?
Emre İdas T F B.
Emre İdas T F B mi?
Tam bileşik yaz. Yani yok, bileşik olmaz.
Ama yazma artık, çıkar.
Dur. Ama dur bir şey yaz.
Çıkma. Bu ne alaka?
<laughs> Şöyle Emre ama ayrı yaz tabii.
<laughs>
Büyük, büyük harflerle.
Emre İdas
Ha, İdas. Evet arkadaşlar, hadi gidin artık.
T F B mi?
Hadi ben evet. Yani şu an boşuna durmayalım burada. Böyle boş boş durmayalım yani, değil mi?
Aa. Gelen var mı bak?
Yok, şu an sıfır kişiyiz hala.
Ha, sıfır mı? Boş boşuna konuşuyoruz.
Sıfır kişiyiz. Heh, evet, üç kişi geldi şu an. Hoş geldiniz arkadaşlar. E, şu an e, şu an yanında kuzenim var. Nehir ismi.
Evet.
<laughs> Hatta kanalı var hatta.
<laughs>
Ama etiketlemeyi unutmuşum. O bir dakika.
Yorum yazabiliyorsan.
Şu an yorum geldi.
Yorum yazabiliyorsan.
Şu an yorum geldi.
<laughs>
Bir dakika. Heh, tamam.
Çok fazla ses yankılanıyor.
Ay, ses yankılandı. Bir dakika, küfür yazmış yazmış birisi.
Ne?
Küfür, küfür yazmış. Engellememiz gerek.
Ben görmüyorum. Ne yaz?
Lan gelir gelmez küfür yazmayın arkadaşlar.
Halil.
Lütfen.
Lan. Hayır ya, lan demiş.
Hayır, şey birisi kuzenim demiş. Öyle demiş birisi.
Ağzına sıçacağım birazdan.
<laughs> Sakin ol.
Kim o?
Boş ver artık. Boş ver. Evet arkadaşlar.
Lan ne oluyor? Ne ne oluyor? Canlı yayın oluyor.
Ne ne oluyor arkadaşlar? Dur. Bir dakika, sesim yankılıyor mu? <laughs>
Bir dakika, şu an kastı.
Dur, kas kapat. Neyse. Evet, evet arkadaşlar.
Kim kuzenini sikti?
<laughs> Boş ver boş ver. Şey, Emir diye birisi. Neyse. Niye dışarıya görüntü var?
Emir'in ben ağzı.
Yani böyle manzara olsun diye. Yani pancamız <laughs> pancam olsun diye.
Evet.
Evet, canlı pancam.
Ya normalde oyun şey yapacaktık da ama
Evet. Hey after, bir dakika. Hey after diye bir after diye birisi selam demiş. Selam. Hoş geldiniz.
Ahmet, Ahmet Feriye.
<laughs> Evet. Abi yüzünü göster. E, maalesef yüzümü gösteremem. Çünkü YouTube hesabımı kapatabiliyor. Böyle sorunlar.
Her canlı yayın, yayındaki insan yüzünü göster diyor, anlamıyor.
Merhaba dedim. Merhaba, hoş geldiniz.
M R B.
Göster. Hayır, maalesef <laughs> gösteremem. Pınar Özel yani. Bir dakika. Merhaba.
Ben niye kanalını bu kadar az?
Bizim e, şu an herkes yüzünü göstermiş ama merhaba. Evet.
Kedi.
E, burada kedi var bir tane, ben size kediyi göstereyim.
Kedi.
<laughs> Kedi var. Evet, hoş buldun.
He.
Ay, e, neyse.
Lan ne oluyor? Niye dışarıda görüntü var?
Abi adım Pınar değil.
Cidden selam.
Ha.
Abi yüzünü göster, abi yüzünü göster, merhaba.
Annemin adı. İyi. Ay, neyse. Tamam o zaman.
Göster ne olur, merhaba, selam. Yüzünü göster ne olur, hoş buldum.
Merhaba.
Adım, benim adım Pınar değil, annemin adı.
Merhaba, ben Feride Özenç. Merhaba, hoş geldiniz. Dur bakayım kapatın.
Merhaba ben Feride.
Evet. Yorum yaz. Evet, şu an yanımda kuzenim var arkadaşlar. Yani sormak istediğiniz moderatör neredesin ki?
Benim moderatör yapsana moderatör. Ama bir tane e, yorum, hayır şey, benim videosu, videomun yorumuna gelmen lazım.
Yorum yaz. Abi, abi bir dakika. Ay aklım karıştı. <laughs> Bir dakika.
Şimdi buradayken e, şey girebilir misin yorumlara?
Arkadaşlar nasıl? Abi yorumlara şu an canlı sohbetteyim.
Ha.
Evet arkadaşlar şimdi hmm, abi benim ha, bir dakika.
Bir dakika bir doğrusu. Allah telefon telefon.
<laughs> Yavaş. Selam abla demiş.
Moderatör yaptım.
Arkadaşlar moderatör olmak isteyen var mı?
Evet ben ben beni <laughs>
<laughs> Tamam tamam. <laughs> Evet. Neyse. Arkadaşlar şimdi biraz şey oldu ama biraz karışık oldu yani, kusura bakmayın.
Dur ben yazıyorum.
Evet tamam. Kuzenim <laughs> hemen.
Ben
Dur bir dakika. Moderatör. Ama standart mı?
kanka
Yönetici moderatör.
yönetici yönetici.
Yönetici. Tamam. Evet. Evet.
Mesela birilerini ben şey yapabiliyorum, atabiliyorum.
Evet, evet. Evet, şu an
Kimsin la sana ne?
arkadaşlar şu an kuzenim moderatör, yani olumsuz yorumları yani o engelleyebiliyor.
<laughs> YouTube uyarısı şey demiş abi.
İsmini söyler misin? Sıla ismim ne olur? Sıla tabii ki de söyledim. Bahara'da diye bir varlık kaç demiş. Niye kaçıyorsun? <laughs> Daha yetmiş bir kişiyiz.
YouTube uyarısı biri mi arıyor?
Arkadaşlar kusura bakmayın, birisi aradı da.
YouTube uyarısı diye biri abi beni banlamasınlar. Banlanmaktan bıktım. Niye banlayayım?
<laughs> Yok niye banlayın arkadaşlar yani. Ha, yaş kaç?
Yaş diyor.
Yaşımı söyleyemem maalesef ya arkadaşlar. Sıkıntılı yani.
Ben de söylemiyorum.
Ama ya şey, şey söyleyebilirim. Yani kaça gittim söyleyebilirim. sekize gidiyorum ben.
Aptal mı? Aptal. Sensin lan aptal.
Engelle onu.
Kullanıcı geçici olarak engelle. yirmi dört saat engelliyorum.
Aferin. Evet, teşekkürler Nehir. Bir dakika. Nasıl ya?
Hı.
Ben seni yanlışlıkla engelledim mi?
Nasıl?
Nixiu ne, ne hoş tarafından sen silindi diyor. Ay yanlış anlamışım. Ben ya.
Moderatörlük.
He tamam evet gördüm. Bak şurada gözüküyorsun.
Evet, mavi bir sembol var. Neyse arkadaşlar, bugün sizlere e, yani bugün sormak, sormak istediğiniz bir sorular varsa
Abi. Abla bir dakika dursana. Abla Ahver geri dönsün demiş. Zaten onlar barıştılar yani. Geri şey yapmadım.
aptal diyenlerin kendisi bak. Yani öyle demeyeyim yani arkadaşlar, yani linç
Aptal diyeni engelledim mi?
yani, yani engellemesin yani normal. Hani yani niye aklım karıştı valla. Neyse. Arkadaşlar aslında dışarı çıkmak da isterdim.
Abi Roblox oyun var mı demiş.
Roblox aslında var. Hesabım var şu an. Ama yüklemiyorum pek. Bazen yüklüyorum, bazen siliyorum. Öyle oluyor.
Benim kanalımı etiketliyorum, durun.
Yani Muhammed Ali Kılıçkara demiş. Ahber, Ahber kim ya? Ha.
Ahver var. E, anlamadım ki bunlar hangisini diyorlar.
Ah. Ahber diye kullanıcı YouTube şey yüksek sohbette vardı ama
Dur ben sesi kapatıyorum ki sesler yankılanmasın.
evet, aklım karıştı da.
Benim kanalımın ismini yazıyorum bir dakika.
Evet.
Hashtag'le mi yazıyorum?
Nasıl?
Hashtag'le yazayım, dur.
Tamam tamam.
İsmi, kanalımın ismi neydi?
Şeyler.
<laughs> Ne?
E-mail sembolü yap.
Oha, kanalımın ismi.
Arkadaşlar kusura bakmayın, abla, ablam çağırdı da o yüzden.
Sort.
<laughs> Abi nerelisin demiş.
Sesi kapattın mı oradan? Ay, onu kapatsaydın.
Aydınlıyım bu arada arkadaşlar. Yani ikimiz Aydınlıyız zaten. Ama
Kapatma dur.
şey arkadaşlar bir dakika.
B S oynamıyor.
Biraz sessiz konuşmak zorundayım çünkü ablam duyuyor. Ya du- duymuyor da pardon yani şey. Yani ablam duymasın. B S oynamıyorum evet, yok. Ama eskiden, eskiden oynuyordum. iki bin yirmi birde oynuyordum. iki bin yirmi ikiler falan öyle şeyler.
Biri diyor ki gerçek Feride benim falan diyor, ben onu engelleyeceğim.
<laughs> Gerçek Feride mi? Yok ya boş ver. <laughs> Bakayım.
Yo, engelleyeceğim bana.
Neyse.
E tam beş dakikalığına engelleyeceğim.
İnsanları kaldı.
beş dakika.
<laughs> Linç yapmadım yani. Linç, linç olmasın yani değil mi? Linç
Evet, yalan atmasın.
Neyse. Kaç kupaydın? Yani kupayı pek hatırlamıyorum.
Ya inanmayın şu Feride falan diye.
Yani arkadaşlar burada <laughs> yok inanmıyorum.
Videonda olayım diyor. İnanma. İnanma, Feride gerçek değil. Ne yalan atıyor?
Yok ben inanmıyorum. <laughs> İnanmıyorum bu arada, inanmıyorum. Yani Feride diye ölüyorum ben.
Ya susun artık, Feride değil.
Evet susun arkadaşlar. <laughs> Susun bu kız için. Evet.
Ne yalan atıyorsunuz?
Kuzenim için susun lütfen. <laughs> Neyse.
Ya Feride ablamda video olayım. Gerçekten o kadar gıcık oldum ki bir dakika engelleyeceğim bana.
Messi God. <laughs> Evet. Feride değil.
Feride değil oğlum.
<laughs> He, diyor.
Niye hala Feride videonda olayım falan diyorum.
Neyse arkadaşlar.
Gülay.
Yani başka merak ettiğiniz sorular varsa.
Gülay olmaz. İnanma, Feride değil o.
Dur bakayım bir dakika.
O Feride değil.
<laughs> Sakin ol. Evet.
Ne yapayım? Ya değil ya.
Arkadaşlar kızdırmayın bu kızı.
Bakın bu kız şey, şu an bu kız sizin yorumlarınızla uğraşıyor. Linçlerinizle.
Feride abla sen gerçeksin inanıyorum. Feride abla gerçeksin inanıyorum dedim de engelledim onu yalnız.
Yaşınız
Çok konuşma.
Yaşımız yani yaşımızı söylemeyiz değil mi?
Söylemiyoruz.
Evet. Ama yani siz bilin artık. Yani orasını artık siz bilin.
Ya Feride abla ya, ama gerçekten o kadar gıcık oldum ki.
Yani yani orasını artık bir dakika, bir dakika.
Ya bir dakika abi. Yalan söylüyorlar ya. Yalan. Arkadaşlar o gerçek Feride değil. Kanalına baktım az önce hatta ben. Videoları falan yok yani.
Ha isim. İsmin ne? İsmim zaten kanalımda yazıyor Emre.
Emre.
Ama soyadım gerçek değil. Soyadım yani lakap. Kalp yapın diyor.
Ha kalp.
Şöyle.
Birlikte yapalım dur.
<laughs> Evet yaptık. P U B G oynayın. Aslında arkadaşlar P U B G.
P U B G. Ben P U B G hiç oynayamıyorum.
Ben eskiden oynamıştım. Lite oynamıştım.
Feride diye ölüyorum. Ne alaka?
<laughs> Aşık mısınız? <laughs> Yorumlarda aşık mı oldunuz?
Abi Roblox bir daha oynay oynayamayacak mısın? Roblox indirirse oynar.
Ha, Roblox. Aslında Roblox indirebilirsem oynarım da yüklenmiyor arkadaşlar.
Yaşınızı söyleyemiyorsunuz çünkü veletsiniz.
Velet.
Kalıcı olarak banlıyorum.
Evet yani. Yani. Yaşlılar da giremez yani. Yaşlılar da giremez. Arkadaşlar az önce yanlışlıkla bir yere tıkladım da o yüzden.
Benim kanalımı sor. Gülay Yılmaz sen nesin? Ayı herhalde, ne bileyim.
<laughs> Galiba öyle bir şey.
Abi Sevin var mı? Ne alaka?
Abi sevgilim bir keresinde oldu ama doğru dürüst söyleyeyim.
Lan?
Bir keresinde oldu, <laughs> çok değil. Bir ke- ama o da sevmediğim için yani aslında
What?
ama bayağı oldu. iki bin yirmi ikide oldu. Bayağı yani yok Roblox'ta değil be.
Roblox'ta falan mı ne?
Şey gerçekte.
Gerçek.
Okulda olmuştu.
Ama büyüksün ya, doğru.
<laughs> Ama altıncı sınıfta o ta ne zaman. <laughs> İsmi de yok.
Nerede yaşıyorsunuz?
Ama ismini söylemeyeyim. Belki
Nerede yaşıyoruz? Aydın.
benim kanalımı tanıt.
Germencik.
Speaker gördüm.
Germo.
Dur söyleme söyleme. İki söyleme sakın.
Germencik ama yani evimizi mi bulacaklar be?
Ha doğru. <laughs> Doğru yani o da.
Abi beni moderatör yapsana. Ya hayır ya.
Şu an motivatör var ama şu an.
Ama yaparsak ama yani yapacağız, hiçbir işe yaramayacak ki.
Ama, ama şu an iki.
Deli deli.
Abi hayat nasıl? Normal yani değil mi?
Normal geçiyor işte.
Aynen. <laughs> Normal.
Büyümeye çalışıyoruz kardeşim.
Evet öyle öyle oluyor be.
Lan sen nasıl Feride değil dersin kız?
Yaşlanıyoruz.
Evet değil.
<laughs> Sakin ol.
Allah'ım.
Sakin. O zaman bay bay demiş.
Abi demiş.
Bay bay.
E, Pınar yine nasıl Feride değil diyen.
Arkadaşlar burada müsait olmayanlar yani girmeyebilir. Yani sıkıntı olmaz.
Girmek zorunda değilsiniz ki zaten.
Değil mi yani? Yani zorla.
Şey demiş ya bir tane kız, lan sen nasıl Feride değil der.
Bir dakika, kardeşin ismi ne? Kardeşim değil bu arada. Bu kuzenim oluyor kendisi.
Kuzenim kuzenim.
Yorumlara yazmayın.
Nehir nehir.
Abi canlı yayında bir beğenim var. Olsun, sıkıntı olmaz. Beğen, ister beğenin.
Evet, canlı yayını ben beğendim.
Abi nerelisin? Yani, yani Aydınlıyım. Böyle Aydın'ın bir ilçesindeyim yani.
Bir dakika abi. Biri sen lan sen nasıl Feride değil dersin kız demiş ya.
Biliyorum biliyorum.
O abi demiş.
Hı. Evet gördüm.
Ama abi diyor, iki saattir abi diyor, bir şey diyecek herhalde.
yüz yetmiş bir kişi. <laughs> Ha, evet söyleyeyim mi?
Kız değilim.
Pınar Özalp söyleyebilirsin. Yani bu arada yanlışlıkla ismini söyledim, kusura bakma. Annemin evet evet.
Annemin telefonu, kız değilmiş.
Evet yanlışlıkla söyledim onu.
Erkekmiş.
Evet ben seni Özalp diye diyeyim artık.
Sana abone olacağım demiş. Aferin lan sana.
Evet, sağ olun. Aferin.
Ben de sana oluyorum.
Sen iyi adam. Sen iyi.
Siz iyi adam. Kuzenin Nehir zaten kanalı var.
Kuzeninin adı ne? Nehir.
Abi sen <laughs> Zort.
Bir boksun. <laughs> Engelli.
Şimdi birazdan zort alabilirsiniz. <laughs>
Gerçekten böyle yorumlar var mıydı ya? Boksun nereden?
Yani değil mi? Yani canları sıkınca yazıyorlar böyle. Tabii canları He, özel söyleyebilirsin artık.
Abi demiş. Pınar Özel. Ne ne? A Ayazmış ismi.
<laughs> Evet söyleyin.
A Ayazmış ne?
Ha Ayaz. Evet söyleyebilirsin bu arada. <clears throat> Tamam söyle söyle artık. Kuzenin, kuzenin sesi çok tatlı ve senin de.
Söyle ne abi?
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Birisi Rusça bir şey yazmış.
Biri Rus ama yani o Türk ya, yalan atıyor.
Yani yani.
Çeviriden yazmış.
İs, savaştan prim.
İsmi Yusuf. Yusuf.
Evet bir speaker savaştan prim kasmayın lütfen. Lütfen. Yani kanalımda öyle şey istemiyorum.
Abi abi diyorsun. Ayaz iki saattir. Ne var ne ne?
Hadi yazın ha. Hadi az daha söyle artık.
Bu ne?
Hadi.
Pınar Özel linçleme için bekletir.
Yani Özalp
İncileme. İnceleme. Ha.
linç değil ama bu.
Bir dakika hayır. Beni moderatör yapsana aboneyim.
Bu linç değil ki. <laughs> Harbiden ben anlamadım.
Oğlum bu ne ya? Ben anlamadım ya.
Neyse.
İzle diyorum bu kim?
Bu ne be? Neyse. Başka moderatör az önce bu işlemi yaptı. Tamam. Evet.
Yüzünü göster. Göstermiyor arkadaşlar.
Evet. Göstermiyoruz tabii ki de.
Abi yardım et. Yardım et.
Bir dakika.
Ne oldu?
Yardım ne, ne oldu ki? Yani yüzünü maalesef.
Yaş. Yaş söylemiyoruz ya.
Ha, yaş maalesef onu da söylemeyiz. Kusura bakmayın ama yani maalesef yaşımızı söylemiyoruz. Aslında söylemek de yani büyüyünce yani söyleyebiliriz belki.
Arkadaşlar yeni gelenler için söylüyoruz. Yaş ve yüzümüzü göstermiyoruz.
Evet sesin çok güzel, sağ olun. Sesim kalın gibi artık böyle eskisi gibi çok şey değil ama.
Ne ya? Rahatsız ediyor insanlar. Üç ü. Ne diyorsun abi?
<laughs> Arkadaşlar bu arada yüzü göstermek maalesef gösteremem yüzümü.
Yasin'in söyleyince eline ne geçecek?
Çünkü arkadaşlar, çünkü işte yaş kısıtlaması var.
Ya Ayaz sen yayında yok musun? Yüzünü göstermiyoruz ya.
Evet yani Yusuf Game şu an Yusuf Game şu an bize sövüyor resmen <laughs> Rusça.
Allah'ım.
<laughs>
Evet, söz.
Arkadaşlar yabancı konuşmayın, Türkçe konuşun. Burası Türkiye yayını. Yani tabii ya istediğiniz kadar konuşun tabii. Gösterseniz de yüzünüzü. Çok isterdik ama maalesef.
Yüzünü göstermezsen karısın.
Hı, yani.
Engelliyim. Sensin o karı ama.
Bir dakika, kadın bir de arkadaşlar bir de şöyle kadın geçti de o yüzden <laughs> şöyle.
<laughs> Yüzünü görüp de ne yapacağım? Doğru.
Yani o da doğru değil mi?
Kaç yaşındasınız arkadaşlar?
Abi.
Yaş ve yaşımızı söylemiyoruz, yüzümüzü göstermiyoruz.
Evet hadi spam yapmayın ya. Spam yapmayın. Abi en sevdiğin oyun ne?
Ya göstermiyor.
Bir dakika.
Ben Ayaz, Ayaz'ı engellemek istiyorum yeter.
<laughs> Bir dakika abi en sevdiğin teyze geçti lan.
Pınar Özelp o işte. Teyze geçti lan.
<laughs> Aynen.
Teyze.
Ben teyzeyim arkadaşlar.
Ha, buradan biri geçiyor.
Yani oradan biraz teyze geçti.
Ya bu sohbet yayını işte ya.
Bir dakika neyse. Abi, se abi en sevdiğin oyun ne?
Siz kapat.
Ay, evet arkadaşlar, az önce yayınımız basıldı.
Sesi kapattın mı?
<laughs> Az önce yani baskına uğradık. <laughs> Abla baskına uğradık.
Lan demiş. Yüzünüzü gösterin, göstermiyorum.
otuz bir, aynen otuz bir çok komik.
Bayramınız bayramınız mübarek olsun.
<laughs> Evet, sağ olun, teşekkürler.
Teşekkürler. Yusuf Game'i engelliyorum.
Yok gerek yok yani. O çok bir şey demedi.
Ya beş dakika engel. otuz bir küfür olarak sayılıyor ama.
otuz bir sayı ki yani. Ben sana çok yani, başka anlamı da var ama engellemiyoruz.
Sayı ama bir şeyler eksin.
Engellemiyoruz tabii ki de. Özel.
Engelleme lan. Tamam.
Birisi Arapça konuşuyor, birisi Türkçe konuşuyor. Ha.
Ya çeviriden yazıyoruz biliyoruz işte.
Yani.
Adlarınız ne?
Adınız?
Ee, bu şahısın <laughs> Emre benim Nehir.
<laughs> Evet. Evet, bu şahısın da değil mi yani?
otuz birin neresi komik? Evet komik.
Neresi komik?
Komik.
Komik.
Abi G S diye bağır. Ben Galatasaraylıyım zaten.
Ben de Galatasaraylıyım ama şimdi bağırsam ayıp olur.
G S!
G S.
<laughs>
<laughs> Kuzenim bağırdı zaten. <clears throat>
Ya tare, taterto. <laughs> Taterto.
Tatar, Tatar. Kuzenim bayıldı.
Arapça konuşmayı bırak.
Evet, şu an bayağı bir eğlenceli bir yayın yaptık.
Habibi. Bu ne?
Engellemedik arkadaşlar.
Engellemedik buna.
Engellemiyoruz.
Allah'ım vallahi engelleyeceğim birazdan, kuduracak şimdi yarın.
Ha, bir dakika. <laughs> Abi adımı okur musun?
G S.
Ee, Tater Tot.
Tatar tot.
<laughs> Emre sesin çok ince. Ne? İnce mi? Emin misiniz?
İnce. Bir kalın değil, ince.
Biraz yani eskisi gibi çok değil.
Emre sesin onu okuduk ya. Abi bilgisayarım var mı?
Eskiden sesim arkadaşlar yok maalesef, ben fakir oldum.
Var mı? Yok. <laughs> Bakayım.
<laughs> Ben fakir oldum.
Pınar deme lo.
Abi içeride Icardi diye bağır.
Tamam. Ayaz.
Icardi, <laughs> Icardi, Icardi.
Icardi. Icardi. <laughs> Adım Ayaz.
<laughs> Ne?
Allah'ım tamam Ayaz ya.
Bir dakika, Icardi diye bağır ama bağır demiş ama F B'li F B.
Spiker birine kanka demiş.
Merhaba. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsunuz?
Yeni girdim de. Vallahi öyle rastgele bir şey yapıyoruz.
Yeni gel. Konuşuyoruz, sohbet yani.
Ha, soru cevap öyle.
Abi Arapça.
Evet.
Yaş kaç? Yaş söylemiyoruz.
Anladım zaten.
Yüzümüzü göstermiyoruz.
Abi haha. Abi toksik şeyler giydim.
Yok ben bu Ayaz mıdır nedir hayvan.
İlahe ve şu ilahe kuyel veya şey yap. Arapça <laughs> Suri. Yani.
E kim o? Benim bana dediğin kim?
Suri, Suri. Suriler gelmeyin. Suriler, Suriler, Suri, Suri. Abi Keren diye.
Abi Kerem. Kerem bence yanlış yazmış.
Keren. Keren. O ne? Kerem mi?
Kerem.
Kerem.
Kerem şey mi? Kerem Aktürk Aktürkoğlu.
Bir dakika. Bak, bak. Arkadaşlar e, olmayan yani Kürdistan mı? Öyle bir yer yok maalesef. Yani bunu engelliyoruz. Yani öyle bir yer olmadığı için mevcut değil.
Bizim ülkemizi çalmaya çalışıyor onlar.
Evet, ülkemizi çalmaya çalışmayın lütfen.
Abi haha ben toksik şeker yedim.
Abi ne olayım? Ol, ol tabii de yani. Olmak istiyorsunuz tabii olun yani. Kalp yapar mısın? Yapmıştık daha önce. Tövbe tövbe.
Ya yapalım yapalım.
Dur şöyle. <laughs> Kınalı eller.
Elimde kına var.
<laughs> Şimdi kına, kına yakıyor.
Gıcık ettim ha. Ben bu Ayaz'ı hayvan mıdır nedir?
Şöyle bak şuna ne geldi.
otuz dakikalığına engel.
Ronaldo Kangımık diye biri var. Tövbe tövbe.
Pipi veletler.
<laughs> Tövbe tövbe.
Pipi Ne anlatıyorsun kardeşim?
Arkadaşlar ne imanlısınız. <laughs> İman olanları çok iyi yani.
Ben olduğum için mi bu kadar küfür ediyorsun?
Arkadaşlar şu hayırlı cumada küfür etmeyin yani ya.
Abi kanalımın ismi. Tam kanalıma abone oluruz.
Yani bayramda bile küfür etmeyin bari.
Yüzümüzü göster, yüzümüzü göstermiyoruz.
Yok hayır göstermiyoruz.
Yaşımızı söylemiyoruz.
Efekti biraz da şey yapayımdır.
Abi birisi sana pipi veletler dedi.
Efekt. Heh.
Onu engelledik arkadaşlar.
Onu engelledik. Mutlu kuzenleri. <laughs> Evet.
<laughs> Mutlu.
Evet bugün bizde hava gece. Bizde şu an akşamüstü vallahi yani.
Hav gece mi?
Evet. He.
Siz, e, Zehra Seyidova. Nerede yaşıyorsun?
Yani. He işte Azerbaycan yani.
Oh, gece demiş de.
Ha, olabilir. Evet.
iPhone un var mı?
iPhone'un <laughs> iPhone yok iPhone onu yani.
iPhone mu ne? <clears throat> Abi kızın yüzünü göster lütfen.
Ya, o kadar zengin değiliz. O kadar zengin değil. Yok onu gösteremem <laughs> maalesef.
Yüzün.
Kendisi istemediği için evet. Yani, yani biz istemiyoruz maalesef.
Bu arada ben ismim Nehir.
Daha küçüğüz zaten.
Nehir.
Aynen. Zaten ismi Nehir zaten. Onun.
Abi kızın yüzü.
Ay, bir dakika. Kapatsak mı?
Niye kızı?
<laughs> Kızdan bu kızdan ne istiyorsunuz?
<clears throat>
<laughs> Sadece bir
Anca şöyle göster.
yapayım mı?
Yok.
Şöyle. Evet şöyle yaptım.
Yüzünü göster. Tamam yeter.
Tamam tamam. <laughs> Bir kere gösterdim. Heh söyle söyle.
Abi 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 abi. Hey abi.
He, hey aferin söyle, söyleyebilirsin artık hadi.
Efendim efendim.
Evet söyleyin artık.
Efendim.
Spam yapmayın söyleyin hadi. Bakın.
iPhone on altı X X alacağım.
Ay.
<coughs> Ay benim sesim kısılıyor bugün.
Arkadaşlar beni gıcık mı ediyorsun? Beni gıcık mı ediyorsunuz? Ne yapayım?
Abi dışarı Icardi diye bağır.
Abartmayın oğlum. Abartmayın, abartmayalım artık.
Yok ya ben bağırırım hani ama burası köy ya, o yüzden bağırırım.
Yani. Köyde rezil olmayayım. Rezil olmayayım.
Abi zaten kanalda yüzün var profil fotoğrafında.
Ha, evet. Yok yüzümdeki.
O onun yüzü değil arkadaşlar.
Yok arkadaşlar o benim yüzüm değil bu arada.
O adam be, o nasıl? <laughs>
O dizi karakteri.
Abi Roblox oynuyor musun? Evet oynuyor ama e, şu an silinip duru hesabı var ama.
Evet oynuyorum ama bazen. Film duru. <laughs> Evet.
<laughs> Silinip duru. Kızın ismi ne?
Bizim aile şivimiz.
Nehir.
Bizim He, Nehir evet.
Kızın ismi ne demişsin? Nehir.
Nehir. Şu an arkadaşlar bugün nadir.
Ya hey Afer, iki saattir abi diyorum, ne var?
Yani spam yapmadın değil mi?
Abi ben Azerbaycanlıyım.
Evet hoş geldin. Azerbaycan'dan yani Türkiye'den selam arkadaşlar.
Yarrak mı? mister Bean.
Tövbe tövbe. Kayar tövbe tövbe. <laughs>
Abi deme. Hey Afer ne var ne?
E söyleyin artık arkadaşlar. Burak spam yapmayalım lütfen. Yani gıcık oluyorum böyle şeylere.
E ben yarrak yeni spam
Ha yok şey diyorum ben. Yok spam şey oluyor.
He.
Böyle çok çok yazanlara.
Abi bunu engelle. Engelledi küfür edenlere.
Yok yok aynı şeylere spam yazmak spam oluyor. O,
Hey Ahfer. Hey Ahfer iki saattir abi diyor. Ne diyeceksin hey Ahfer?
evet yani söylemişsin.
<clears throat>
Arkadaşlar biz şey kapatsak mı? Canlı yayını kapatsak?
Neden?
Kapatalım mı?
Neden?
Bilmem. Yani.
Ya bayağı bir kişi var. Güzel de akıyor.
Ha, ha, yani değil mi? Evet.
Konuşuyoruz. Kapatmayalım.
Neyse, neyse kalsın yani.
Arkadaşlar bu arada dün yayın yapmadım da.
Telefon sabitleyelim ya, sen iki saattir tutuyorsun.
Yok. Dur dışarı oradan dışarı.
Yanlışlıkla yüzüm gözükür falan.
Arkadaşlar şarjımız azaldı.
Beş şarjım. Çıldır.
Bir dakika. Şarjım azaldı maalesef. Arkadaşlar, evet arkadaşlar bir sonraki bir dakika.
Durun bir. Bir dakika biraz okuyacağım. Ee, sana Emre diyebilir miyim?
Ama şarjı beş kaldı.
Söyle.
Diyebilirsin. Tabii de tabii diyebilirsin.
Tamam.
Kapatmadım ama maalesef.
Ee, P U B G Mobile oynuyor musun?
P U B G Mobile oynamıyorum.
P U B G? P U B G.
P U B G oynuyorum.
<clears throat> Oynamıyormuş.
<laughs> Allah hadi Allah'a emanet demiş. Sağ olun.
Hadi Allah'a emanet demiş. Arkadaşlar e, bir dakika dur, kapatma.
Evet abone ol. Bir dakika.
Arkadaşlar benim kanalımda canlı yayın açalım şimdi.
Arkadaşlar. Evet. Evet.
Tamam, benim kanalıma gelin o zaman arkadaşlar. İsmimi yazıyorum, durun. İsmimi yazıyorum.
Evet. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar şimdi arkadaşlar, arkadaşlar şimdi Nehir'in yani e,
İsmim neydi?
yani Nehir'in şeyine girin.
<laughs> Kanal ismimi bilmiyorum.
Ya videosuna girin arkadaşlar. Yani işte canlı yayını.
Arkadaşlar ben canlı yayına hepiniz bakın şu e, şeye.
Yani,
İsmimi yazacağım. E, benim kanalıma gelin. Yine canlı yayın.
evet. Arkadaşlar Nehir'e canlı yayın yapacak. Yani oradan girebilirsiniz zaten. Aynı evde yaşıyoruz şu an. Ya aslında aynı, hep her ya her gün değil.
Aynı evde yaşamıyoruz da şu an aynı evdeyiz.
Yani şu an aynı evdeyiz.
Arkadaşlar yazdım.
<laughs> Pardon.
Hatta benim yazdığım şey mavi gözüküyor.
Evet arkadaşlar şimdi evet. Evet.
Nixie alt çizgi alt tire Nehos ve yıldız.
Evet.
Adın ne? Adı ne? Benim ismim Nehir. Onunki boş konuşma demiş.
Evet. Evet.
Banlıyorum.
Evet, evet arkadaşlar.
Sen boş konuşma.
Bir dakika. Evet arkadaşlar bu evet arkadaşlar şu an işte şey evet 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 Ay söylemedim bir dakika sen söyle.
Ee, yorum, e, e, <laughs> ne diyeceğim? <laughs>
<laughs> Şu an canlı yayınımızın, şey, şu an canlı yayınımın sonuna geldik.
Arkadaşlar canlı yayınımızın sonuna geldik.
Sonra da sonuna daha geliyoruz.
Abone olup abone olursanız çok seviniriz.
Abone like atmayı unutmayın. Ya ikimize abone olmayı unutmayın.
Durun arkadaşlar, e, ben şey yazıyorum ismimi.
<laughs> Dur dur. Evet kapatacağım artık ben hadi.
<laughs> İsmimi e, sohbete yazdım. O kanala gelin arkadaşlar.
Yok küfür etmiyoruz biz. Evet arkadaşlar şimdi bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Nixie alt çizgi Nehos'a gelin.
Hoşça kalın.
Ondan sonra ben yine canlı yayın açacağım.
Hoşça kalın. El salla.
Hadi.
Ne? El salla.
Ay, ay yüzüm gözüküyor.
Ay ay. Bir dakika.
Kapat hadi kapat.
Bir dakika bayağı.